O kafayı benim yandan. Ve beklenen hareket geldi sayın seyirciler.
Arkanda pa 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 pa.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir Wolfteam bölümünden herkese selam. Şu anda ekranda gördüğünüz gibi değişik bir çar var. Yeni bir hesap kurdum. Yani bu yeni bir seri de olabilir aslında. Düşünüyorum bir şeyler ama yani eşit şartlarda oynayacağım. Yani Blood abi serisi yapmıştım, hatırlarsınız belki. Onun gibi bir şey olacak. Ay senin ben. Çık ya odadan çık. Direkt odada hile var ya. Bir oda bakalım hemen. Bir tane sniper odası buldum şu anda da burada sanmıyorum herkesin eşit olacağını, karakter vesaire her şey vardır ve ETSR çok kullanılacak diye tahmin ediyorum ama iyi bir taneyi düşürdük. Baksana adam direkt pistolle vuruyor. Zoom taşıyorum ya, hiç yapmadığım bir şey. Bugün neden böyle mal gibi vuramıyorum. Lan lan lan. Şunu bir no scope. Öyle artık ya. Burada adam arıyor. Aa, karanlıkta bak, karanlıktan öldü. Şuna bir no scope vuracağım. Aynen böyle. Bak hopluyor zıplıyor. Lan çekil lan çekil. Lan çekil de vurayım. Çık bir daha. Ne oldu lan? Adriana var. Hadi be, double bile girerdi oradan. Telefon mu çaldı benim? Ha yok. Çalmamış. Böyle yeni bir hesap kurdum işte. Böyle bir seri olabilir farklı modlarda. Yeni bir şey daha düşünüyorum. Onu da yakında yapmaya çalışacağım. Lan. Aha kafası yarıldı. Lan. Şuna da güzel bir quick scope. Bas Bulut abi, bas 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 bas. 200 canlı Bulut abi. Botu bile yok. Adriana'yı nereden buldun sen ya? Gittin ne yaptın lan, gittin çektin. Su tabancasıyla oynuyoruz. Aha o öldü. Öldü mü lan? Ölmüş. O da öldü. Herkes zaten body'den tek yediği için muhtemel ben de tek yiyorum. Yani gayet eşit güzel bir oyun oluyor şu anda. Şöyle sıkalım. Yok gelen gelen. Üf. Burada headshot oldu Bulut abi. Adriana. Şuradan mı çıkacaksın? Bence buradan çıkacaksın, evet. Lan bomba salladı ya. Lan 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 lan. Nasıl kaçırdım ben onu ya? Hop hadi. Adri. Adri sen benimsin. Aa aşağıda adam var. Evet güzel bir.
Lag olmuş. 24 canım var. Trickshot deneyecektim de. Vazgeçtim. Şuradan biri geliyor. Sadece gölge gözüküyor ya. Son bir. Hadi be. Onu vursaydım var ya, harbiden çok sağlam olurdu. Saniyeyi gördüm, ona göre hareket edeyim dedim. Dur şimdi başka bir oda bakalım. Gerekli 7 diyor lan. <laughs> Tebrikler. Aha, rank atladık. Rütbemiz oldu. Vay ya, ışın kılıcı falan bir şeyler oluyor böyle. Kıdemler olduk. Vay be. Evet beyler, şimdi bu odadan devam ediyoruz. Etrafta çok fazla hile dolaşıyor. Ve bu rütbede olduğumuz için zaten hileler almış başını gitmiş. İnanılmaz derecede çok fazla hile var. Zaten hani rütbe düşük ya. Adamlar açıyor sıfır çarı. Hileyi denemek için giriyorlar yani. Tek yaptıkları şey bu. Valla bundan da ne zevk alıyorlarsa ben de anlamıyorum. Ya bayağıdır şu an çekim yapmaya çalışıyorum. Lan. Bayağı bir süre geçti. Ciddi şekilde yorulmaya başladım ya. Yalnız 3'te 3 attım onu no scope'ta. <laughs> İyi gitti ya. Dur bakalım, bu bölümde hile çıkmazsa çok güzel olacak. La bu benim yerimi fark etmedi hala. Bunlar fark etmedi. Şunu vuralım bari de boşa gitmesin. Oha, 3 tane Yiğit Demir var. Abi bunların hiçbiri beni görmedi hala. Biri önümde, biri sağımda. Of, ver ETSR'yi, ver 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 ver. Hemen lan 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 lan. Tam versene. Stut değil, stut değil. Ya ETSR'yi aldım öldüm. Böyle bir şey olur mu ya? Hadi be. Ne güzel gidiyorduk be Blood abi. Hilesiz gel. Kimmiş hile? Bana mı diyor lan? Neyse, umarım HDP'ni... Ha, bana demiyormuş, tamam. Ona diyorsa doğrudur ya. Şu. Aha. Ah be. 19-19 şu anda, bu eşitliği bozmayız umarım, bu şekilde devam eder ya. Ve yani bizim bir tık üste almamız lazım adam vurma sayısını. Bizim takımın yani. Lan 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 lan. Kolay gelsin, iyi oyunlar, kolay gelsin. Kolay gelsin hocam. Ama neden öyle taradın ki? Sebebi neydi ki? <laughs> Sebebi neydi? <clears throat> Çok yavaş bu karakter, gerçekten çok yavaş ya.
Lan. Yiğit. Bak şu çok çakal oynuyor ha. Ah be Yiğit. Orada bir tane daha var. O da gitti. Lan şunu kıçından tam vuracağım, oynaşıyor ya. Lan var ya. Vallahi boş yere öleceğim. Buradan geldi Yiğit geldi. Al işte ya. Adam tabancayı taktı. Dur şuradan kaçalım maçalım. Adam yok mu lan buralarda, adam yok. Hadi be. Lan. Üf. Yiğit Demir'in kafası yok oldu. Ezik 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 ezik. Şunun kafasından vurup alttan yağdırıyorlar ya. Aha. Üf. Acımıştır. Şuraya bir çıkabilsem. 200 canlı bloodabi. 200 canlı bloodabi kaybetti ya. 40'a 34, 17'ye 6 ama yine birinci bitirdim. Fena değil yani. Bu oyun kısa oldu. Biz bir oyun daha oynarız bence. Bence oynarız ya. Oynarız yani. Yaparız bir şeyler. Aha rütbe atladım. Aha ışın kılıcı verdi. Acemi onbaşı oldum. Rütbe atladım. Bir şeyler oldu böyle. Girdili çıktılı. Ver hazırı hocam. Ver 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 ver. Başlat hemen, bir oyun daha oynarsak çok güzel olur. Ama başlatan olması gerek. Yani hazır tuşu gelmesi lazım. Blood Rafız. Adamsın lan sen. Başlat. Emrecan. Hadi lan. Heh, tamam. Oyun şu anda başladı. İyi var. Bu roundda birazcık daha toparlarsak güzel olabilir. Raşid'e bak, her oyunun girişinde koymuşlar. Katılım etkinliği varmış. Herhalde her gün giren oyunculara veriyorlar. Adriana, Adriana, Adriana. Ya herkeste Adriana var ya. Selamünaleyküm, kolay gelsin, iyi oyunlar. Amin kardeşim. O ne lan, ne alaka anlamadım. Şu gitti de.
Ah be, şuna bir no scope vursam. Yedi ya. Var harbiden yedi ya. Boğazından falan yedi galiba. Tam emin değilim ama. Ya şimdi senin yaptığın ne öyle su tabancası? Emrecan helal lan sana. <laughs> Mal yazıyor alttan. Kurtardı adam bizi ya. Ha bak burada bir kafa gördüm. O kafayı benim yandan. Ve beklenen hareket geldi sayın seyirciler. Hile giriş yaptı. Biz de burada sıçmış oluyoruz. Gel lan. Seni bu karakterle bile çizerim oğlum. Sen o karakterle ölmen oğlum. Uf. Hadi be, alttan vurdu. Vallahi hile var odada. Gittiği yere kadar götürmeye çalışacağım ama en sonunda artık sonlandırabilirim beyler. Cidden bu hilecilere artık sabrım taşıyor ya. Hani al işte. Gelmiş Rugger'la ya. Benim silahımla beni tarıyor ya. Vallahi billahi. Hayır oldum ya. Hileyi vurduk da o çok kızacak şimdi ya. 4 tane birden bomba sallıyor buraya. Bıçak da geliyor. Yakalayacağım. Yakalayamıyorum. Abi çok hızlı. <laughs> Hileyi yakalarsam artık yuh zaten. Orada biri varmış. Bak tarayarak geziyor hala Rugger'la. Ya bu rütbelerde çok fazla hile var ya. Ciddi anlamda. Yakalayamıyorum. Hileyi yakalayamıyorum. Lan. Hile nereye gitti? Ha bak burada geldi birisi. Abi o kadar vurdum. Öl bari. Bir kere daha ölürsem cidden artık yeter ya. Bugünlük böyle sonlandıralım beyler. Yapacak bir şey cidden kalmıyor artık çünkü. Aynen biz burada sonlandıralım. Buraya kadar izlediyseniz eğer gerçekten çok teşekkür ederim beyler. Maalesef burada sonlandırmak zorundayım. Yeni videolarımız tam gaz gelmeye devam edecek. Çok teşekkür ederim hepinize. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.